Konuşan heykel. İyi, iyi seyirler. Hadi kanka gel. Girelim müzeye. Şu kapı nasıl bir kapı ya? Her neyse. Burada çalışan yok mu ya? Pardon. Girebilir miyiz? Nefis ya şu kurabiyeler. Var ya ben bence de patlamış mısır ve kurabiye aldığımız iyi oldu. Ay. Bir şey söyleyeceğim. Şey alamazsınız yani. Patates kızartması ve şey alamazsınız kurabiye. Yani yemek götürmek yasak. Şu şeye koyun. Hmm, tamam. Sonra yemeklerimizi alırız. Sen yemeğini koy. İşte. Koyduk. Bu arada buyurun biletiniz. Ah, teşekkür ederim. Şu özel bileti ben buraya koyayım. Hadi gidelim. Tarihi yapıya zarar vermeyelim şöyle. Ah. Efendim burası dünyada en süslü, en abartılı müzesidir. Allah Allah. Gerçekten mi? Muhtemelen öyle. Yani, yani en güzel müze, müzeyi bulmuşuz. Hadi gidelim. Evet, ben de tam da şu güzel mi güzel heykelleri temizliyordum. Şu fırçayla. Dünyanın en ünlü insanların heykelleri. Standına çıkıp ben birazcık fotoğrafını çekileceğim. Hayır, ben çekileceğim standa çıkıp. Her neyse, benim işim kavgaları çözmek değil. Onlar kendileri çözsünler kavgaları. Kardan adam düşmüş ama neyse. Hmm, ben ortalarında en güzel yerde duracağım. Duracağım. Ay ne kadar da güzel görünüyor. Şimdi bir fotoğraf çekeceğim. Hmm. Çekil sen oradan. Ben burada çekileceğim. Aa ne güzel. Bence de sen çekilmelisin. Hayır sen.
Aa, çocuklar kavga etmeyin. Ee, ben rüya mı görüyorum? Güneş yanığı mı oldum? Yoksa bunlar gerçek mi? Ee, kanka iyi misin kanka? Allah Allah. Hadi. Ya arkadaşlar görmüyor musunuz? Bayıldı işte. Yardım etsenize. Çok bağırma. Bizi şikayet edecekler şimdi. Konuş. Niye konuştun bu ara hayatım? Bana da konuşturdun, sırrımızı verdik. <laughs> Şimdi bunları yakalayacağım. Çünkü bizim standın orada kavga olmaz. Kalkamıyorum. Çıkmıyor, çıkamıyorum ki. Maalesef standı mahvedeceğim. Hoppa. Heh, şimdi sizi, şimdi sizi mahvedeceğiz. Allah aşkına hadi yiyelim, ne bekliyorsun? Nom nom nom. Senin adın ne? Yulaf. Sen de yulaf ezmesi severim. Dünyanın en ünlü insanın orada bir insanın heykelinin orada bir kavga bile yüz kişinin ölümüne sebep olacaktır. Aa, beni yeme. Seni gidip pis çöp. Pis, pis heykel, pis. Aa, standımı mahvetmeye çalışma. Sonuncunun zararlısı sen çıkarsın ha. Bir de doğru düzgün şey yapabilsem, kafamı hareket ettirebilsem. Ya boş ver. Uuu, karamel rengi. En sevdiğim tat. Kanka ne var? Daha doğrusu kanka. Papi buradan kaçalım. Bence de yulaf. Hadi. Kaçma. Kaçma. <laughs> Benim kötü kalpliliğimi göremediler. Benim, ben şimdi bu mamaları yiyeceğim. Tamam. Hayır, bu heykellerin sahtesini ve konuşanın ve hareket edenini bizim yiyeceklere saldırmak için yapmış. Bu heykeller çok güzel. Siz çok güzelsiniz. Burada kalın. Biz yemeklerimizi kurtarıp size de özür dileyeceğiz. Merak etmeyin. Aa, git buradan.
Biz de konuşan heykeller olarak burayı dağıtalım ve bu kötü kalpli insanın intikamını alalım. Aynen öyle hayatım. Hadi neyi dağıtsak? Buldum. Bilet o. Özür dileriz arkadaşlar. Az, az önce düştüm de. Neyse biz videoya devam edelim. Hadi biz de şunu çalalım. Bileti. Ben bu bileti hemen kendi biletimiz olarak yapacağım ve kendi dükkanımızı açacağız. Ve Yulaf, Papi, siz ikinize de yüzde yüz indirimli, yani hiç fiyat ödemeyeceksiniz. Sizin için ücretsiz olacak ama diğerlerine vallahi hiçbir indirim yok. Yüzde sıfır indirim olacak. Hatta yüzde eksi sıfır. Aman yüzde eksi sıfır diyorum ya. Yüzde eksi sonsuz indirim olacak. Hop. Hadi gel gidelim. Standda da taşıyabiliyoruz yani. Standı bozmasaydın iyiydi. Bari de. Bize burada bir engel var. Bu kapı çok küçük. Stand yüzünden geçemeyiz ki. Hmm. Seni gidi Pandi Bey. Dünyanın en korkulan hırsızı sensin. Var ya, buranın şey gibi davranmak hiç güzel bir şey değildir. Aa, yine yakalandık. No, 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 no. Ah, sonunda gitti. No, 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 no diye. Arkadaşlar sizden de çok özür dileriz. Sizi anlıyorum çocuklar. Siz bize çok kötü şeyler yapmadınız. Ancak biz size çok kötü şeyler yaptık. Ona rağmen siz, siz bize yardım ettiniz. Çok teşekkür ederim. Ah, bu ara ben kendimi çok tok hissettim bir anda. Ay, sanırım yanlışlıkla tarihi eserlerden ısırık almışım. E, çok doydum. Ben bunları yiyemeyeceğim. Ben de vallahi. Ah, hadi siz bunları yiyebilirsiniz. Aa, çok teşekkür ederim. Ben bunu alacağım. Ay, ben de zaten o kötü kötü patlamış mısırları sevmiyorum. Çok tuzlular. Bana daha çok tatlı şeyler severim. Hmm. Yum yum yum. Çok nefisti. Ve son. Hmm. Şimdilik yemeyeceğiz, sonra yeriz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like like atmayı unutmayın. Bir de abone olun. Görüşürüz arkadaşlar.